Ne yapıyorsun lan burada?
Babam eve almadı ki beni.
Baba şu kapıyı aç. Baba sana şu kapıyı aç dedim. İçeride olduğunu biliyorum. Aç şu kapıyı. Baba içeride olduğunu biliyorum. Aç şu kapıyı. Aç. Baba. Baba sen gittin yine aynı altı yedin değil mi? Ha? Sana kaç defa dedim sen gittin yine aynı altı. Sen dışarı çık. Beni orada bekle.
Niye? Kimdi o kadınlar?
Bu benim babamla aramda bir mesele. Sen dışarı çık, beni orada bekle.
Bana da söylersen çıkarım.
Ya Fevzi çık. Baba şu kapıyı aç. Baba aç şu kapıyı aç. Aç baba aç. Aç konuşacağız aç. Aç şu kapıyı. Aç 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 baba aç. Ben sana kaç defa dedim ha? Baba aç şu kapıyı aç. Aç aç sen gittin yine aynı altı yedin değil mi? Ha? Sana kaç defa dedim be adam. Sana kaç defa dedim aç şu kapıyı yoksa kıracağım bak ben bu kapıyı. Aç şu kapıyı. Adam şu kapıyı aç yoksa ben bu...
Ne var?
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen baba? Kimdi o kadınlar? He? Yeni dolandırdıkların değil mi? Ya sana kaç defa dedim ayıptır, günahtır diye. Ya sen hiç uslanmayacak mısın? Ha? Ulan sen hiç izana gelmeyecek misin?
Burası benim evim. Beğenmiyorsan çeker gidersin.
Sen insan mısın be? Sen adi şerefsiz namussuzun tekisin. Sabi sübyan çocuğun var ondan da mı utanmıyorsun?
Bana bak. Ağzını burnunu kırarım senin ha.
Bir gün ne olacak biliyor musun? Bir gün yakayı ele verecek. Şu mahallede insan içine çıkamayacaksın. Senin o muhterem suratına tükürecekler. Gebertecekler seni adam, gebertecekler. Hiç mi düşünmüyorsun? Hı? Ve ben o gün ne yapacağım biliyor musun? Kılımı bile kıpırdatmayacağım. Gideceğim bir kez de ben tüküreceğim senin o leşine.
Ama Allah korkusu olmayan adam bundan mı utanır be? Ben kime ne anlatıyorum? Ha? Allah korkusu olmayan adam bundan mı utanır? Lan bundan mı utanır? Lan kime ne anlatıyorum ben? Bu ne, bu ne? Bu ne? Kaç yaşında adamsın, utanmıyor musun? Küçücük çocuğun var. Ha? Utanmıyor musun? Ya hadi kendini düşünmüyorsun, Fevzi'yi düşün. Hadi Fevzi'yi beni düşünmüyorsun, ırzına geçtiğin kadınların kocalarını, çoluğunu, çocuğunu düşünme. Onlar bu durumu duyarsa ne olacak baba? Ha? Hiç mi bizi düşünmüyorsun sen? Ha? Allah belanı versin. Sende şu kadar olsun insanlık yok mu? Sen insanlıktan şu kadar olsun nasibini almadın mı? Ama göreceksin, Fevzi'yi de alıp gideceğim bu mahalleden. İkimizi de kurtaracağım bu pislikten.
Sen nereye gidersen git. Ama oğlana dokunacak olursan canını fena yakarım, böyle bil.
Ne yapıyorsun lan burada? Babam eve almadı ki beni.
Baba şu kapıyı aç. Baba sana şu kapıyı aç dedim, içeride olduğunu biliyorum, aç şu kapıyı. Baba içeride olduğunu biliyorum, aç şu kapıyı. Aç. Baba. Baba sen gittin yine aynı altı yedin değil mi? Ha? Sana kaç defa dedim, sen gittin yine aynı altı. Sen dışarı çık. Beni orada bekle.
Niye? Kimdi o kadınlar?
Bu benim babamla aramda bir mesele. Sen dışarı çık, beni orada bekle.
Bana da söylersen çıkarım.
Ya Fevzi çık. Baba şu kapıyı aç. Baba aç şu kapıyı, aç. Aç baba aç. Aç, konuşacağız, aç. Aç şu kapıyı. Aç, aç, aç. Baba aç. Ben sana kaç defa dedim ha? Baba aç şu kapıyı, aç. Aç, aç. Sen gittin yine aynı altı yedin değil mi? Ha? Sana kaç defa dedim be adam. Sana kaç defa dedim. Aç şu kapıyı yoksa kıracağım bak ben bu kapıyı. Aç şu kapıyı. Adam şu kapıyı aç yoksa ben bu...
Ne var?
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen baba? Kimdi o kadınlar? He? Yeni dolandırdıkların değil mi? Ya sana kaç defa dedim ayıptır, günahtır diye. Ya sen hiç uslanmayacak mısın? Ha? Ulan sen hiç izana gelmeyecek misin?
Burası benim evim. Beğenmiyorsan çeker gidersin.
Sen insan mısın be? Sen adi şerefsiz namussuzun tekisin. Sabi sübyan çocuğun var, ondan da mı utanmıyorsun?
Bana bak. Ağzını burnunu kırarım senin ha.
Bir gün ne olacak biliyor musun? Bir gün yakayı ele verecek. Şu mahallede insan içine çıkamayacaksın. Senin o muhterem suratına tükürecekler. Gebertecekler seni adam, gebertecekler. Hiç mi düşünmüyorsun? Hı? Ve ben o gün ne yapacağım biliyor musun? Kılımı bile kıpırdatmayacağım. Gideceğim bir kez de ben tüküreceğim senin o leşine. Ama Allah korkusu olmayan adam bundan mı utanır be? Ben kime ne anlatıyorum?